Herkese merhabalar. Yeni bir tamirat tadilat serisiyle birlikteyiz. Arkadaşlar elimde bir tane Samsung J7 Prime var. Bu telefonun gördüğünüz gibi ekranı paramparça. Ekrana hiçbir şekilde görüntü gelmiyor. Şöyle deneyelim tekrar. Kimsecikler yok. Şimdi bunun ekranını çıkartmak için sıcak hava makinesi ya da separatör cihazı kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu yapıştırma bir ekran. Sıcak hava makinesiyle ısıtıp yapışkanları gevşetmemiz gerekiyor. Ardından çekip çıkartacağız. Separatör cihazımızı açıyoruz. Telefonumu da üzerine bırakıyorum. 85-90 derece civarında bir sıcaklığa ulaşacak. 5 dakika üzerinde kalması yeterli. 5 dakika içerisinde ekranın tamamen ısıtmış olacak. Bu sayede yapışkanlar daha kolay bir şekilde çözülecek. Peki bu işlemi evde yapmak istiyorsanız nasıl yapacaksınız? Evinizde sıcak hava makinesi ya da separatör cihazı olmayabilir. Bu durumda saç kurutma makinenizin sıcak hava bölümünü açarak ekranınızı ısıtarak da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Tek dikkat etmeniz gereken çok fazla aşırı derece ısıtıp batarya kısmına fazla zarar vermemeniz. Biliyorsunuz bataryalar bütün pillerde olduğu gibi sıcaklığı seven parçalar değillerdir. Bataryanızın ısınması bataryanızın ömrüne zarar verebilir. Bu yüzden çok fazla ısıtmamaya gayret gösterin. 5 dakika ısındı. Bu sıcaklık yeterlidir. Şimdi ekranımızı sökme işlemine geçelim. Sökme işlemini yaparken bir pena kullanacağım. Şöyle araya girebilmek için ince bir pena seçtim. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Ekranımız zaten daha önceden yan sanayi bir ekranla değiştirilmiş. Şuradaki parçaya dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli bir parça. Eğer bunu kaybederseniz şuradaki dokunmatik bölüm çalışmaz. Dikkatli olun bu yüzden. Söylediğim gibi ekran daha önceden değiştirilmiş ve bunu değiştiren teknik servis arkasındaki jelatini kaldırma zahmetinde bile bulunmamış. Normalde arkadaşlar bunun buradan kaldırılması lazım. Bu hem telefonun daha fazla ısınmasına da sebep olabilir. Farklı problemlere de sebep olabilir. Bu yani basit bir jelatin. Bunu çıkartmanız gerekiyor. Bunu niye çıkartmıyorlar onu da söyleyeyim sizlere. Olur da ekranla ilgili bir problem çıkarsa bunu tedarikçiye iade etmek için bunu buradan çıkartmıyorlar. Ama sen zaten bunu buraya yapıştırıyorsun. Üzerindeki jelatini kaldırıyorsun. Bu zaten artık ekran kırık da çıksa, bozuk da çıksa bunu iade edemezsin tedarikçiye. Tedarikçiden ekranlar alınırken cihazın üzerine test edilir, takılır ve bakılır. Dokunmatiğim çalışıyor mu? Görüntüde problem var mı? Problem yok. Bu durumda bu arkasındaki jelatini sökmen gerekir ki ilerleyen süreçlerde kullanıcıya bir problem çıkmasın diye.
Bunu arkadaşlar maalesef üzülerek söylüyorum, çoğu teknik servis çıkartmıyor. Sizler böyle yapmayın. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde gördüğünüz gibi vidalar var. Vidaları söküp anakartı çıkartmam gerekiyor. Peki neden çıkartmam gerekiyor? Direkt ekranı soketini takıp yapıştırsam olmaz mı? Evet olur, bu şekilde yapabilirsiniz ama şu an benim cihazım açık. Muhtemelen %90 ihtimalle açık. Açık olduğu için de ben buradaki soketi takarken kısa devre yaptırabilirim cihaza. Cihazın anakartına zarar verebilirim. Ve bir de cihazın içerisinde bir temizlemek istiyorum. Çünkü çok fazla toz almış. Şöyle görebildiğiniz gibi. Çünkü şu kısımda bir filtre olması gerekiyor. Bu filtre yok. Olmadığı için buradan içeriye boyuna toz almış. İçi komple tozludur. Bunları da bir temizlemek istiyorum. Bunu sökmek için şöyle şarjlı bir tornavida kullanacağım arkadaşlar. Bunları sizlere ekipman inceleme videosunda zaten detaylıca göstereceğim. Burada da bir kullanmış olalım. Secure markası üretiyor. Creation Space diye bir modeli var. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim diğer şarjlı tornavidam nerede? Şu Xiaomi'nin Wolf Stick modeli biliyorsunuz. Bundan güçlü. Yani Xiaomi'yi ben normalde daha güçlüdür diye tahmin etmişim. Daha güçlüdür diye biliyordum ama şu görmüş olduğumuz marka Xiaomi'den çok güçlü arkadaşlar. Böyle bakın şöyle boyutu birazcık Xiaomi'den büyük, biraz da kalın. Xiaomi'den de güçlü. Uygun tornavida ucumu aldım. Telefonumu sökme işlemlerine başlıyorum. Telefonumuz açıkmış. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatmak için buradaki artı ve eksi kutuplarımızı buradan çekmemiz gerekecek. Bunun için bataryayı kaldırabilirsiniz isterseniz ama bu biraz meşakkatlidir. Çünkü bataryamız çift taraflı bantla buraya yapıştırılmıştır. Bunun daha kolay bir yöntemini göstereyim. Yalnız biraz dikkatli olmanız gerekir. Çok ince bir cımbız veya iğne ile bataryanın şuradaki artı kutbunu dikkat edin diğer kutba değdirmeden bataryadan çektim ve şu an telefonum kapandı. Şöyle gördüğünüz gibi bakın yanındaki dokunmatiğe de basayım. Dokunmatiğe basamıyorum. Şuradaki artı eksiye basayım. Gördüğünüz gibi ışık yanmadı. Yani buradaki açma kapama düğmesini bir kere basmış oldum. Işık yanmadığı için cihazımızın kapalı olduğunu da anlayabiliyoruz. Kasamızın içi şu kısımlar tamamen toz. Arkadaşlar bunları bir temizleyelim.
Ekran üst taraftan açıldığı için buralara Japon yapıştırıcısı sürülmüş. Sizler sakın böyle hatalar yapmayın. Çok daha kötü durumlara sebep olabilir arkadaşlar. Sensörün önünü kapatabilir, mikrofonun önünü kapatabilir, kameranın önünü kapatabilir, anakarta sızabilir. Sakın böyle şeyler yapmayın. Eğer mümkünse elinizde B7000, E8000 bu tarz yapıştırıcılar alın. Bunlardan kullanın. Hoparlör, mikrofon gibi yerleri de temizledik. Kameramızı sildik. Şimdi ise geri topluyoruz.
Arkadaşlar en son ekranı test ettim. Gördünüz, bunun sebebi ben bu ekranı zaten test ederek almıştım. Tedarikçideyken biz bunları test ediyoruz. Çünkü problem çıkma durumunda yeniden git gel olmasın diye tedarikçinin olduğu yerde direkt ekranımızı test ediyoruz. Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.